Sevgili İzmitli hemşerilerim, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Bundan yaklaşık olarak 3 ay önce Topçular Mahalle Muhtarımızın bizleri aramasıyla Topçular Mahallesi'nde ikamet eden bir vatandaşımızın eşinin intiharı sebebiyle yardıma muhtaç hale geldiğini bizlere iletti. Bizler de Yeniden Refah Partisi İzmit İlçe Yönetimi olarak vatandaşımızın hanesine ziyarette bulunduk. Gece yapmış olduğumuz ziyarette şunu gördük. Vatandaşımız 3 evladı var ve kendisinin oturabileceği bir koltuk dahi yok idi. Dolap, soğutma dolabı, çamaşır makinesi, televizyonu bile olmayan vatandaşımız için ilk önce Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tahir Büyükakın'a, daha sonra da Büyükşehir Belediye Başkanımızın yönlendirmesiyle Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Birimine hem dilekçeyle hem de telefonla defaatle müracaat ettik. Vatandaşımızın 4 aylık elektrik faturası ödenmemişti. Su faturaları ödenmemişti ve kahvaltı yapacak dahi hiçbir erzağı yok idi. Büyükşehir Belediye Başkanı ve AK Partili yöneticilerine sesleniyorum. Şu anda vatandaşımızı ekonomik anlamda zor duruma sizlerin yönetiminde soktunuz. Bugün açlık sınırı 26.000 TL iken bu vatandaşımıza yapmış olduğunuz yardım sadece su faturasının ödenmesi ve aylık 1400 TL yemek kartı verilmesidir. Siz vicdanen rahat mısınız? 1400 lira ile bu ailemiz 3 tane çocuğuna yemek mi yapacak yoksa diğer ihtiyaçlarımızı karşılayacak? Eğer siz vicdanen rahatsızsanız hiçbir şey demiyorum, yardımlarınızı arttırmanız gerekmektedir. Eğer vicdanen hiç rahatsızlık duymuyorsanız biz Yeniden Refah Partisi olarak vicdanen çok rahatsız olduğumuz için aileye biz gerekli yardımları yaptık. Buradan İzmit Belediye Başkanı Sayın Fatma Kaplan Hürriyet'e de seslenmek istiyorum. Sizin yapmış olduğunuz sosyal yardım da sadece bir koli. Siz İzmit ilçesinin bir belediye başkanı olarak İzmit bölgenizde açlığa mahkum olmuş vatandaşımız ve hemşerimiz var iken hangi amaçla Başiskele, Kartepe, Kandıra, Karamürsel, Dilovası, Gebze gibi diğer Kocaeli'nin ilçelerinde et dağıtımı yapıyorsunuz? Siz acaba bu ailenin açlığıyla ilgili bir vicdan azabı çekiyor musunuz?
Biz Yeniden Refah Partisi İzmit İlçe Yönetimi olarak şunu söylüyoruz. Bizim belediyemizde hiçbir İzmitli hemşerim aç gece yatağa yatmayacak. Hiçbir çocuğunun açlığı ile ilgili bir düşünceye kapılmayacak. Buradan İzmit Kaymakamımız ve Kocaeli Valimize de seslenmek istiyorum. Lütfen sosyal yardım biriminizi harekete geçirin. Bu ve bunun gibi nice İzmit'te aç bulunan vatandaşımıza yardım elinizi uzatın diyoruz. Hepinize saygı ve sevgimi sunuyorum. Teşekkür ediyorum.